Arkadaşlar bugün Among Us'tayız.
Shift dedim.
Ve yine Asil'le. Oh no dostum. <laughs>
Şu an videoda mısın? Arkadaşlar gördüğünüz üzere katilim.
Evet, kendisi katil olmaktadır. Allah rızası için beni öldürme. Lütfen.
Neredesin ki?
Söylemem. Abinin ismi Tavuk.
Tavuk. Severim. Aa, bir tane adam burada görevi mokalit. Ya katilleri elemesenize kazanak ya.
Tamam. Bana söyleme, onlara söyle. Katilleri söyle, onun dışında birini söyleyeceğim.
Ya, katiller bak kaka benim kaktus videyi bir de mokalifte verme.
Mokalift. Moka illit.
Yani pilava ver.
Tamam, pilav.
Aa, tavuk var ya.
Tavuk pilav.
Pilav. Ben işte birleştir diyecektim. Çok severim tavuk pilav. Good.
Acaba kim olabilir? <laughs>
Arka.
Arkadaşlar eğer merak ediyorsanız niye Asil'e vermedim? <clears throat> Kazanmak istiyor.
Kim?
Asil.
Hı hı. Ya seni öldüresim vardı, öldürmeyeceğim. Oha.
Oo, oo, oo.
Ne yaptı ki adam? Adam bile iki seviye.
Maşallah.
Kesin hani amatör ya.
Yazık oldu adam. Yazık oldu adama.
<laughs> Ya bir neredeyim? Ya söyle ya. Bak öldürmüyorum.
Tamam, navigasyondayım. Oo.
Oh. Ya benim
Nedir?
pilavı öldürüyorum.
2, 7, 1 setam öldür.
Ya adam gördü ya. Öldürdüğüm adam gördü.
Oh no dostum.
Hem de şu. Bırak ya.
Bhagwan Ram.
Orange. Ya no.
Orange yazıyor. Herkes orange yazıyor.
No. No.
Hayır, turuncu değil.
Sen de yaz.
Ben ne yazdım?
Ya. Bir yılda katil çıkıyoruz ya.
Ben Bhagwan Ram'a vereceğim.
Bak var ama kim lan? He. Ya adam gözümün önünde adamı öldürdüm ya, o yüzdendir. Tabii.
Arkadaşım pilavı öldürdü.
<laughs> Arkadaşım. Ya arkadaşım bile öldürdü.
Melek çıkamam. Sana sabotaj yaparım.
Yapma.
Yapacağım elektrikler.
Dur kablo şey bir yap. Ha, elektrikler mi? Tamam, elektrikler umurumda değil. Elektriklerle onlar uğraşsın, bana ne?
Sabotaj yapamıyor.
Ya bir kere şu görevi bitiremedim ya. Bak varım. Vay.
Ya çıkalım mı ya?
Yakaladım. Yakaladım. Ne diyeceğim? Hala Defne'yi yakalayacağım. Defne'yi mi yakalayacağız? Hadi yakalayalım. Defne kaç!
Ya bu nasıl bir oyun ya?
Defne'yi yakaladım.
Ya. <laughs>
Yine Defne.
Arkadaşın tavuğu öldürdü. Lan lan.
Bu sefer de beni.
Ay, azıcık oyaldın değil mi?
Dur.
Ya ne? 11 meyve he. Ya.
Şu görevi bitireceğim artık.
Ya Mokalit yakalanmasın ya. Şu cılavuları öldürsün. Niye öldürmüyor?
Oğlum tavuğu öldürsün ya.
Tavuk zaten ölü ki.
Ne zaman öldü tavuk?
Ben öldürmüştüm ya.
Sen tavuğu değil pilavı öldürdün.
Ha pilavı. <laughs> Lan ölü ceset var. Ölü ceset var, ölü ceset var.
Tamam.
Adam herkes gördü ki Mokalit'in gasp ettiğini. Ninnara. Oh. Oh. Meloş ne ara geldi ya? Marshmallow var mı yine? Ya ben çıkasım var da bana olduğunu biliyorsun değil mi? 10 dakika oynayamıyorum. Bıttı bıttı.
Şey değil mi? Sadece 5 dakika geçmiş ha.
Ya şu tavukla pilav birleştirsek. Aa. Oh.
Skip it. Bak ben Ram doğru kişiye vermiş aslında.
Hı hı. Ram.
Rem.
Ya. Ya şeye girelim mi? Başka oyun.
Şimdi de. Tavuk.
Ne şu an bizim videoda olduğumuzu biliyor mu?
Yok.
Videonun önünde seni öptü.
Bana ne öpsün kardeşim.
Aşık.
Oğlum bu ekranı şey yapıyor lan, beni değil. Önemli değil yani.
Aa, uzaya çıktım.
Nasıl? He, çıkabilirsin. Asil kafayı yiyelim mi?
Nasıl?
Ben seni takip edeceğim, sen de beni.
Tamam. Aa, 11 meş.
Neredesin? Takip et beni.
Zaten ediyor.
Şimdi yakın zamanda başlayacağız. Dur. Bırakma takibi. Hızlanıyoruz.
Kaçma kovulur.
<laughs> Hızlanıyoruz. Hızlanıyoruz. <laughs>
Kaçma kovulur. Şu bebe çok küçük değil mi? Egzoz patlatıyor.
Asil başladık.
Oo. Lan şu kızına ulaştık biz. O ne olacak? Allah'ım. 11 meş. <clears throat> Ya, şu oyun bitse de yenisine başlasak ya.
Asil.
Ne? Oldu.
Şuna sinir oluyorum. Şuna sinir oluyorum. Ya niye? Bakın. Şu yer var ya, bak gösteriyorum. Ya boş ver. Biz devam edelim.
Aa, ben seni takip etmiyorum.
Durduk burada.
Hadi sen beni takip et.
Tamam ediyorum zaten. Sen nereye ben oraya. Bak şuradaki yere sinir oluyorum ya.
Sen nasıl bu kadar hızlı gidiyorsun?
Çünkü sen gidiyorsun.
Hadi beni takip et. Sen nasıl bu kadar hızlı ilerliyorsun?
Sen nereye ben oraya dedim.
Ya gel beni takip et.
Ne yapıyorum ya?
Gelmiyor ki.
Emin misin? Makinenin niye içindeydik az önce?
Hayır, şimdi yine içinde.
Aa pilav şeymiş lan.
He?
Melek.
Ha. Beni yakalayamazsın ki.
Ne?
Beni yakalayamaz.
Tam arkandayım ama.
Pakrama. Beni yakalayamazsın.
Oğlum tam arkandan geliyorum.
Lon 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 lon. Koş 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 koş. Ya ben şuradaki
Asil, internetimizin şarjı da 84.
çok az.
Çok az.
Ama güzel.
Aa tabletin şarjı hala 100 şu an.
Tabii hiç gitmez.
Yani devasa bir tane batarya kullanıyoruz. Ha bu arada kullandığım tabletin ne olduğunu soruyorsanız bu yeni çıkan Galaxy Tab S11 Ultra.
Aa.
Pilav tavuğu mu koruyordu az önce?
Bilmem.
O ne? Nereden aldınız onu? Satıyorlar mı burada? Ben gidip bir şey alacağım.
Ben de alacağım. Ya böyle izleyin, onu izleyince gıcık olmuyor mu sana? Böyle. Olmuyor mu? Olmuyor mu? Doğruyu söyle.
Neye?
Gıcık olmuyor mu böyle?
Neye?
Bizi izlemelerini. Ben biraz gıcık oluyorum ya. Bu. Ya.
Niye gıcık oluyorsun ki?
Değil mi? Ya Leave Game de diyesim var.
Ya sabırlı ol, belki yeneceksin.
Evet de bu Moka kimseyi öldürmüyor ki.
2, 3, 2, 1 yapmadı.
Ben onu takip edeceğim.
Kimi? Moka Elit'i mi?
Hı hı.
Tamam. Tamam ben de takip edeyim. Ha tamam, ben Moka Elit'i. Herkes de Moka Elit'i takip ediyor. Ya bir kilo alsam. He şurada. %100.
Daha çok kişi var yalnız. Hı? Oğlum birini öldür hadi.
Lady için görülen şey. Birkaç adam olsa da bizim için görünüyor. Sürü.
Dınını dınını dın.
Lan birini öldürsenize.
Oğlum Ahmet'i öldürsün. Tamam.
Şu Black Fram'ın peti güzelmiş. Ya Moka Elit'i takip edin.
Öldürsene onu.
Ya ikinci seviye zaten şu Moka Elit. Çıksana ya.
Tamam çıkıyorum.
Ah, bir atılsın hadi. Ha. 11 may left the game. Ya ben leave game ya.
Find game.
Aa! Çok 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 10 10.
Hide and seek oynayalım mı? 10 değildir o.
R H O O L G.
Hadi hadi hadi.
L G'ymiş.
Geldin mi?
Az kaldı.
L R H R H. Ya başladı tur.
Ne oldu? Ya girmiştim tam ya.
Girdin mi? Ya. Bakalım.
İlk şeker.
Neyse.
Çık.
Imposter olsaydım bilirsin. Dur dur dur.
Hide and seek oynayalım mı?
Yok ya. Dur. Ah, 12'lik. Çok çok çok.
Girme girme.
Hayır, girdim girdim. Girdim. Çok çok. B D H Lake. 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 Hadi hadi. Geldin mi?
Hı hı.
Yes. 13 kişiyiz ya. Herkes gitti.
Bir tane harf söyleyeceğim.
Ya. I'm ready yazalım.
Hayır değil. Bu sefer de
I'm ready.
Sen I'm ready yazana kadar ben 1, 2, 3, 4 tane start yazdım.
Bana ne? I'm ready. Ya Max arkadaşımın manitalarına baksana. Hani ya, bir kız bir erkek var ya büyük.
Lan beni attılar.
Niye? 11 West Banned by Begumi.
Oha, banladılar bir de.
Find game. Şimdi 10 10 10 10 10 10 10 10 10, çok gel, çabuk çabuk.
Ben bulam, ben bulam.
X I ya 15 oldu. Belki birileri I, X I E B L G. E B L. Dur. Belki biri çıkar. Bekle. Hadi hadi biri çık. Çıkın biri ya. Hadi biri çık, biri çık, biri. Çıkın yazacağım direkt.
No, leave yaz, leave, leave.
Ya. La. Oh, biri çıktı, biri çıktı. Oh, gir, gir, gir. 14, 14, 14, 14, 14, 10, oh, oh, oh. Hayır, 10, yes, 15. Oh. Ben de 14 gözüküyor.
Girdim.
Hadi 10.
14 çünkü.
Kimseye söyleme.
Peach. Ya white ben seçsem. Şaka şaka. Ya brown mu olayım ya turuncu mu ya? Ya red çok güzel değil mi?
Ama katil olduğumu sanılacak. Yeşil oldu lan tuş.
Ne?
Oh, beyaz beyaz beyaz. Aldın mı?
Hayır. Beyaz beyaz açıldı mı?
Evet, açılmıştı.
Yok değil.
Ya kapan. Bak bende açık.
Ha taktım taktım, beyazı taktım.
Tamam. Ya green'i neyse. Oh, turuncu turuncu. Ya turuncu mu olayım, şu yeşil mi?
Fark etmez.
Turuncu olayım ya. Ya kafamdaki fes güzel. Abi 15 kişiyiz.
Başlıyor, hızlı ol.
İnşallah ikimiz de impostor çıkarız, değil mi? Aa, hadi hadi hadi. Anlatır. Hadi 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 hadi. Krem alabilir miyim? Ha, bir çöp ya. Sadece adam öldürebiliyorum.
Evet şey. Asitliyorsun.
Shift daha güzel değil mi?
Peşimden gelen tek tek birini
Ve öldürmeye çalışsana.
yer. Neredesin ki sen?
Normal kafeterya. Ay. Normal var ya buton.
Ne arıyorsun orada?
Ha, gel.
Ha gördüm.
Kaç kaç kaç. Ha, beni kovalasana. Oh. Ay. Sen mi yaptın?
Hayır.
Ya. Neyse. Aa, şurada bir tane görev var.
Kaka.
Mavi maviye, sarı sarıya, pembe pembe.
Ami. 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 Ami ami ami.
Oo, sen mi öldürdün? Sen mi öldürdün?
<laughs> Tam önünde öldürdüm. Bakalım bir şey diyecek miyim?
Bak seni savunuyor.
No.
No. Dur ben de seni savunayım.
Yellow.
No. Black safe diyorlar Black'i. Ya Dit Pros'a ver.
Black. Siyaha vereceğim ben.
Niye ben?
Seke seke yeşile vereceğim. Didipros.
Bugün cumartesi hesap aldım.
Aa eşitlik.
Nasıl? Ha, Dit Pros, TKG ve 11 May.
Amito Preti.
Niye adın 11 May? May.
11 May'de doğdum ben.
Tamam da.
Aa. Alp. Ya senin katil olduğunu söylersem üzülür müsün?
Evet.
Niye? Söyle.
Çünkü belli etmiş olursun.
Ya senin gözünün önünde adam öldürdüğünü de gördüm.
Didi'yi öldüreceğim.
Ha? Oh, gördüm, gördüm. I am Yaga.
Didi.
Hı.
Evet.
What? V nerede? W. W nerede?
Götünde. <laughs>
Ya, V nerede? Ya W nerede lan? W nerede?
Muredere. <laughs> Muredere. Muredere.
Ya ben de seni savunmuyorum.
Muredere.
Alp seni. Alp.
Hı.
Bak ne yapıyorum. No.
Hı.
11 May. Ne yapayım? Noisemaker'ın Quantum değil mi? Tracker Viper.
VIP.
Değil mi?
De. Zaten bitti ki.
Oo, ben vermedim.
Oğlum herkes vermiş bana sen dışında.
Ben vermeyi unuttum.
Sen dışında herkes vermiş.
Oo, <laughs> ve senin. Herkesin içinde adam mı öldü? Çıkalım mı?
A A A A.
Çıkalım mı?
Tamam çıkalım.
Çıktım ben.
Çıktım ben.
Aa ben de.
Bu sefer hide and seek oynayalım.
Ah. Hayır ya sik güzel.
Lütfen. Lütfen.
Aa, hayır sik çok kötü.
Lütfen. Please.
Tamam. Six. Şey. Dur. V ya W F X X P G. 8 oldu. Tamam girdin. 10 kişi olduk sen.
Emin misin girdiğime?
Giriyorsun. Aa, kırmızı, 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 kırmızı.
Ya beyazı çalmışlar.
Ne var bir tane. Neyse ben.
Aa mor canlandı. Tam mor da iyidir.
Yakala.
Koyu mavi açık.
İyi. Ben şu an alabileceğim en güzel rengi aldım. Please white. Ya I'm ready. Ya start yazacağım.
Tırtiye, tırtiye, tırtiye.
Start.
Cihan. Cihan, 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 Cihan.
İki kere start yazdım.
Tamam.
3 oldu.
Ba, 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 ba. Yapma.
Niye?
Atarlar seni beni attıkları gibi. Ba, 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 ba.
Atmadılar ama. Kim? Kim? Kim?
Yo do this.
Aa.
Aa benim rengimi çalan.
Hı?
Hadi eyvallah. Al bu da sana. Aa, kaç.
Da.
Imposter disconnect.
Çabuk beyazı çalmalıyım.
Oh yes. Kırmızı oldum. Oh.
Beyazım.
Aldım. Yes. Koyu mavi de var.
Yo Nubiz oyunu.
Aa, şu çok güzel bir renk değil mi?
Ay Yo Nubiz geri katıldı. Bu sefer mor canlandı ama.
Yok. Aa, sen de mor yalan.
Aa çok şeyim diyor. Çok tembelim diyor.
Kim?
<laughs> Katil olmak için çok tembelmiş.
Aa, harbi. I am lazy.
What do hell?
Oha, ni ay
En blanco quien es. Şimdi Victoria'nın yazdığını okuyacağım. En blanco quien es ancora di la que te pase.
bır bır patapim.
Şimdi Yonu bizin yazdığını okuyacağım.
Ay, bu turdan sonra Roblox'a girelim mi?
Ma kara hayke. Evet.
Ha, bizim
English.
şu an video çektiğimizi unuttun değil mi?
Alat arahata. Ne?
Bizim şu an video çektiğimizi.
Biliyorum. Hatta 23 dakika oldu. I sleep English.
Ya bundan sonra Roblox'a girelim mi?
Tamam girelim dedim ya zaten.
He. Start.
Start. Ahi kue todavía así. Gerçekten.
İnşallah ben çıkarım değil mi? Hadi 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 hadi. Ya sen ya da ben. Victoria.
Aa İspanyol çıktı. İspanyol bu.
Diyorum Victoria zaten İspanyol ismi. Ya Victoria diye futbolcu mu ne vardı ya? Hide and seek.
Asil havalandırma başı bekle.
Niye?
5 hakkın var. Saklan. Katil havalandırmaya giremiyor.
Biliyorum. Lan.
Oha.
Al.
Yavaş ol, yavaş yavaş.
Tek böyle ol. Böyle. Oyun taktiği.
Süren var ama.
Nasıl? Lan iki. Lan lan lan. Oo, dur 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 dur. Ya keşke sınırsız durabil. Oo.
Oğlum sınırsız olsa oyunun anlamı kalmaz zaten.
Ya oo. Hayır, biri beni öldürecek.
Aa! Yakınlaşma.
Burada AFK kaldı.
Oğlum Victoria yanıma geldi.
Ay. Ya. Lan biri. Oha. Çok yakın. Çok yakın. Oo, oo, oo.
Oğlum ben de kırmızı yanıyordu.
Oo, şurada ben de. Benim tam yanımdaydı.
Ben de kırmızı yanıyordu.
O benim tam yanım. Lan. Burada adam öldürmüş. Oha, iki adam öldürmüş. Oha, iki adam öldürmüş lan. Sen ceset bulunuyor burada.
Maşallah. Asil görev yap, süreyi azaltıyor.
Biliyorum. Aa, yaptım bir tane.
Ben de yaptım.
Benimkiler bitmemiş. Bir de
Oo! Yanından geçtim.
havalandırmayı temizliyorum. Ben de şu an mavi iyi.
Şinçan öldü.
Ya ben de şu an sarıda.
Kırmızı kırmızı. Oh, gördüm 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 gördüm, kaç.
Tamam, ben bütün görevlerimi yaptım.
Ya ben de adminde bir tane kal. Oh, hayır.
İşte bunda senin nerede olduğunu görebiliyor. Bunda dikkat et yani.
Aa, benim de bitti. Hepsi bitmiş. Oo, ya. Mavi de şu an hiç yok, hiç yok.
Ben direkt haritayı geziyorum. Ben direkt haritayı geziyorum şu an.
Ben de. Ya ben de şu an hiç yok da mavi.
Yanından geçtim.
Mavi. Aa, sarı sarı sarı. Neyse iniyor mavi. Şu an hiç yok. Hiç yakın değil bana.
Ben saklanıyorum.
Bana hiç yakın değil.
Asil ikinci sarıya geldiğinde havalandırmaya gir, yoksa yakalanırsın.
6, 5. Niye?
Çünkü tam havalandırmaya girerken seni öldürebiliyor katil.
Evet ama çok kötü oluyor ya.
Selamünaleyküm.
Play again de son tur. Tamam mı?
Oğlum hızlı gel, kırmızını çalacaklar.
Yo, kırmızıyım.
Hi Granny. Aa, hangi renkmiş acaba da kahverengi canlandı. Asil şey oynarken, Hide and Seek oynarken burayı private yapıp katili seçebiliyorsun. Güzel değil mi?
Keşke sen olsan da.
Aa, private yaptı. Tam sen bastığında yaptı.
Ne? <laughs> Oha.
Bak aşağıdan şimdi katilin kim seçildiği yazacak. İtek.
Aa. Ya çıkalım mı?
Katil mor.
Ya ben tam bastığımda oldu değil mi?
İşte daha iyi. Bir de bu videoda.
Ya Private kötü ya.
Neyse sen kendi tabletine geç, başlıyor. Bundan sonra Roblox'a girelim mi?
Tamam. İtek, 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 itek. İtek, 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 piket. Aa, kaç.
Kaç. Nokta.
Kaçma nokta. Bu şu an bana hiç yakın.
Oğlum daha adam canlanmadan görev bitirdim.
Kırmızı full dolu, full dolu, full dolu, full dolu. Full, full, full. Oo, tam yanımda, tam yanımda, tam yanımda kesti. Oo, kaç, kaç. Lan lan, tam önümde cinayetler işlendi. Lan beni kovalıyor. Kaç. Of. Oğlum 3 tane ölü adam var burada.
Sen orada kafayı yerken ben burada uzun görevler tamamlıyorum.
Ay butonun yanına gelsene.
Niye? Orada mı?
Küçük bir şeyler oluyor da.
Ha, orada mı?
Baksana. Kırmızı. Şu an tam orada.
Kovalıyor mu seni?
Evet. Oh, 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 oh. Ay inanmazsan bak. 3 tane kil öldürdü. Başımda. Az önce buradaydı da gitti.
Dikkat et.
Neyse şu görevi yapayım da. Öleceğimi biliyorum.
Öldü. Bu arada ben yine bütün görevlerimi bitirdim bu sefer.
Aa, aa. Kırmızı sondaydı.
Asil beraber kaçalım mı?
Tamam. Aa, gördüm, tam yanından geçti.
Oh, oh, oh.
Tam yanından geçti. Kırmızı, kırmızı.
Asil benim tam yanımdaydı.
Beni öldürdü. Ben şu an seni izliyorum.
Biliyorum.
Ne yaptı lan köpeğin?
Kaç. <laughs> Niye?
Ölsene. Ya ben...
Kafayı yerim diye mi? Asil bak benim petim yok. <laughs>
Et.
Bak petim yok.
Alp ben sensiz gideyim.
Gelme lan. Oh, oh. Niye çıktın? Roblox'a mı gireceksin?
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar benim adım Kaka değil.
Hadi öldür lan beni. Hayır ben öldüremez ki. <laughs>
Benim adım Sheet. Az önce küçük bir facia işleniyordu.
Düt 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 düt. Yapma lan.
Çok güzel yaptım değil mi?
20 saniye. 20 saniye. 20 saniye.
Abi girelim.
20 saniye. 20 20.
Oo.
Oğlum bu nasıl beni öldüremiyor? Kafayı yiyeceğim. <laughs>
O.
Gelme lan. Şuna bak ya.
6, 7.
<laughs> Gelme. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.